Takvim zamanı göstermek için değil, yönetmek için yapıldı. Papa Gregorian takvimini zaman değil, vergi tarihini sabitlemek için oluşturdu. Aslında zaman bir çemberdir. Net çizgilerle geçmiş, gelecek diye ayrılmaz. Ama doğrusal düşünce şimdi, gelecek bizi yarışa soktu. Takvim kelimesi Roma'da borçların yazıldığı Kalends gününden gelir. Jules Caesar kendi adını taşıyan Temmuz'u takvime ekletti. Augustus da kendi ayı olsun diye Ağustos'u ekletti. Augustus ayı Julian'inkinden kısa olmasın diye Şubat'tan gün çaldı. Bu yüzden Şubat yirmi sekiz gün. Ayların isimleri de sayı sırasına uymuyor. Septem yedi demek ama dokuzuncu ay. Okto sekiz demek ama onuncu ay. Novem dokuz demek ama on birinci ay. Desem on ama on ikinci ay. Takvim doğru olsaydı on üç ay olurdu. Çünkü ay döngüsü, kadınların biyolojik ritmi yirmi sekiz gün. Eğer on üç ay olsaydı ve yirmi sekiz günden olsaydı üç yüz altmış dört gün oluyordu. Bir günde zaman dışı, yani arınma günü ilan edilmesi gerekiyordu. Bu sistem eski uygarlıklarda kullanılıyordu. Mayalar, Mısırlar, Tibet takvimlerinde kullanılırdı. Modern on iki ay sistemi doğayla değil sistemle uyumlu hale getirildi. Ama bazı halklar hala Mart'ta yeni yıl kutlarlar. Bu yüzden bir Nisan'da kutlama yapanlara Aptallar Günü denir. Eskiden sistemde her ay aynıydı. Kafa karışıklığı yoktu. Zaman ölçülmezdi. on üç aylık zamanla uyum rehberi çalışmamıza profildeki linkten ulaşabilirsiniz.